Selam YouTube. Bugün yine müthiş bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün çok merak edilen oda vlog videomuzu çekeceğiz. İsteği geldi bayağı bir. Oda vlog videosu istendi. Vlogları bildiğiniz üzere devam ediyorduk. Zaten bayağı bir vlog attık. Bu sefer de oda vlogu çekeceğim. Nerede videolarımızı yapıyoruz? Nerede tripod, ne var artık ne yok. Evde odamda ne varsa size göstereceğim arkadaşlar. Video yapmak için gerekli ekipmanları, videoyu nerede editliyorum, hangi bilgisayarda, ondan sonra oyunları nerede oynuyorum falan. Odamda ne var size göstereceğim. Genellikle videoları odamda çekiyorum zaten evde çektiğim zaman. O yüzden çok fazla bir şey çekmeyeceksiniz yabancılık. O sinek var lan burada. Çok fazla bir yabancılık çekmeyeceksiniz. Şimdi oda vloga geçelim. Bakalım ne var ne yok göreceğiz. Hep birlikte ben de belki bilmediğim eşyaları tekrardan göreceğim. Beklemede kalın. Bu arada buradayken kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel videolarımızı daha çok izleyebilmek için de yukarıdaki kartları bırakacağım. Kartlardan da önceki videolarımıza göz atabilirsiniz. Yeni videolar da gelecek. Bildirimleri açın arkadaşlar. Şimdi videoya geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi odamıza şöyle kapımızdan Bismillahirrahmanirrahim sağ ayakta girişimizi yapıyoruz. Şöyle kapımız burada. Kapımızı kapayalım. Odayla baş başa kalalım. Öncelikle arkadaşlar kapıyı kapattık. Burada görmüş olduğunuz üzere eşyalarımız var. Cekettir, monttur, pantolondur falan filan. Günlük hayatta daha sık giydiğimiz şeyler burada bulunuyor. Arkadaşlar kıyafetler burada işte görmüş olduğunuz üzere. Ve odamın en güzel kısmı burada fotoğraflarımız var. Yeğenim, işte aile fotoğraflarımız, eski çocukluk fotoğrafları falan. Odanın en güzel köşesi burası. Bu tablo. Ondan sonra şöyle odaya tekrardan kendime de böyle bir bakayım. Selam vereyim size şöyle. Şöyle bir bakalım. Şurada görmüş olduğunuz üzere naneli sakızlarımız duruyor arkadaşlar. Kulaklık, saat, bileklik, kulaklıklar, fare, diğer kulaklık falan. Ondan sonra GoPro'nun ekipmanları var burada şöyle görmüş olduğunuz üzere. Şunlar kulaklık, bu da kulaklık, fare var. Cüzdan, anahtar falan filan derken şurada da bir saatimiz var. Diğer saatimiz nerede acaba bilmiyorum. O da buralarda bir yerlerdeydi. Çarpmışlar herhalde birileri falan demiş. <laughs> Evet, ondan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere şu tripodumuz var. Genellikle evdeki videolarımız burada çekiliyor. Bu aletle çekiliyor. Çok işe yarıyor. Boyu uzuyor, kısalıyor falan. Hatta dur gösterebilirsek. Tek elle yapabileceğimi zannetmiyorum da. Bak şöyle metal var işte burada. Sonra burada dumbbell'larımız var. Ev yapımı dumbbell. 2 tane. Ondan sonra laptopumuz var. Bilgisayarımızda genellikle burada bu bilgisayarda her şey yapılıyor. Videolarımız editleniyor. Ondan sonra oyun videolarımız çekiliyor. Oyun oynanıyor falan filan. Sonra fare var. Bilgisayar için biliyorsunuz. Onun da kendi faresi de var şurada şöyle. Şarj aleti var onun. Görüyorsunuz. Sonra arkadaşlar Allahu Ekber GoPro'dan oluyorduk videoda. Bir adet GoPro'muz var burada. Gözlük kılıfı falan filan. Sonra burada parfümler var. Saat var arkada bir tane daha. Ana diğer saat arkadaymış bak. O da oradaymış. Kitaplar var.
Ne bileyim, her şey var işte burada. Burada bir parfüm daha var. Gözlük var. Ondan sonra en üst tarafta fotoğraflarımız var. Şöyle göstereyim. Kumbaram var. Senelerin kumbarasıdır. Benle eşit olabilir hatta. Burada şöyle gösterelim. Ders kitaplarımız var arkadaşlar. Bu tarafta ne var? Bu tarafta da ders kitapları var. Bu da göstermeye gerek yok. Sonra şöyle gelelim. Burada da boks eldivenleri var. Zamanında az boks yapmadık. Sonra yine kitaplar var. Yazıcı mazıcı var. Aa, burada sandalye var. Sonra burada klavye varmış. Onu da hadi gösterelim. Bu bir sandalyemiz. Bu sandalyede editlerimizi buna oturup gerçekleştiriyoruz. <laughs> Sonra klavyemiz var. Fare, bilgisayar, laptop falan filan. Ondan sonra yatak var burada. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada uyuyoruz. Sonra benim müthiş küçüklük fotoğrafım var. Ana sınıfı. Sonra el yapımı orada duvara asılmış. Gitar var arkada. Şöyle göstereyim. Oraya kadar şimdi çıkmayayım yataktan. Sonra arkadaşlar oyuncaklarımız var burada. Şapkalarım var. İki tane burada. Kepler. Sonra kıyafet var yine burada. Görmüş olduğunuz üzere. Kıyafet dolabı. Burada da ceket, meket genellikle burada bulunuyor. Gömlek, ceket falan filan, Inter Milan. Çöp kutusu var. Ne orada neden ne arıyorsa. Oyuncaklar var yeğenimin işte. Burada bulunuyor onlar da. Bu şekilde arkadaşlar odamızda ceketler falan burada bulunuyor. İşte pantolon pantolon işte çıkıyor. Burada asıyoruz. Tabii dolapta da bulunuyor bunlar. Ondan sonra burada iki çekmece daha var. Her şeye onlarda da eşya vardır, ne olacak. Bu taraftan da şöyle bakalım tekrardan. Bu şekilde odamız mevcut. Tripodumuz önemli ekipman. Burada videolarımız için tripod çok önemli. Kulaklıklar önemli. Fareler önemli. Şarj aleti, bilgisayarın bütün ekipmanları önemli arkadaşlar. Burada kalem var. ÖSYM'nin vermiş olduğu kalem. Hiç kullanılmamış, görüyorsunuz. Tertemiz. Tabii birkaç kalem daha var orada. Bu şekilde arkadaşlar. En önemlisi tripod burada. Videolarımız için. GoPro. Çok önemli. Ondan sonra laptop zaten en önemlisi. Hatta açalım bakalım ne var ne yok. Nerede? Belki edit yapılır falan. Bu videoyu anında şu an editliyormuşum falan. Bu şekilde odamızın da vlogunu çekmiş olduk sizlere. Çok istediğiniz odamızın en güzel köşesi demiştik. Fenerbahçeli yine bir lambamız var. Şöyle tekrardan bir döndürelim kameramıza. Evet. Bu şekilde. Videolarımız burada editleniyor arkadaşlar. Soruların cevabını almış oldunuz. Biz de bildirmiş olduk. Evet. Laptopun da en güzel köşesi masaüstü bölümü. Bu şekilde. Arkadaşlar oda vlogu çekerken az önce dumbbell'larımızı gösterdik. Şöyle kas, birazcık da spor çalışalım. Dumbbell odada böyle oyun oynarken arada çıkartıp kas çalışabilirsiniz siz de benim gibi. Allahu Ekber. Hafif değil, öyle hafif falan sanmayın. Bakalım şöyle ne var ne yok.
Daha iyi parlayan yerlerde daha iyi gözüküyor. Evet, bu şekilde oda vlogumuzu tamamlamış bulunmaktayız. Odamızda bunlar var. Ne yapalım, GoPro ile bir de seni çekeyim şöyle. Kendimi çekeyim burada falan. Bu şekilde takılıyoruz. Bak burada bir çekmece daha varmış. Bu çekmecede de kalem kutu var. Oo bak ne varmış burada. Sinema gözlüğü 3D. Star Wars'a gitmiştim galiba, oradan almıştım. Star Wars mu Wars mu artık neyse. Ondan sonra kalemler var. Başka ne var böyle bakayım. Böyle işe yarayıcı şeyler yok. Kağıtlar var genellikle. Çekmece işte yani. Hesap makinesi var. Şöyle göstereyim. Güzel böyle telefon gibi arayıp alo falan diyebilirsin. Başka ne varmış? Neyse yani burada kalem kutu önemli. Fenerbahçe çünkü. Tebeşir kalem var. Severdim eskiden böyle tahtaya yazı yazmayı evde. Benim de ufak bir yazı tahtam vardı. Uç kutuları. Bunlarla az kaykaycılık oynamadık. Şu şekilde tutardık. Bak şöyle tutardık. Kaydır. Yani böyle tutmazdık tabii. Daha farklı böyle hatta giderken hop yaptırırdık falan. Uçururduk bunları. Oğlum ben bunu niye elimde tutamıyorum bugün ya? Ondan sonra 11, 12, 13, 14. Burada bir ÖSYM kalemi daha var. Bunun iki tarafı da açılmış. Çok kullanılmış herhalde bu. Başka? Bu çekmecede de bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Hatta hazır zamanı gelmişken biraz parfüm sıkalım kendimize. Güzel kokalım. Evet. Oturuyoruz burada. Laptopa geçiyoruz işte. Görmüş olduğunuz üzere. Laptopta da bakalım Discord'da hiçbir arkadaşımız açık değil. Açık olsaydı oda vloguna bir de kışkırtma çekerdik. Birileriyle araşır, sinirlendirirdik sizler için. Bakalım YouTube aleminde ne varmış. Kendi kanalımıza bir göz atalım. Yani arkadaşlar artık desteklerinizi bekliyoruz. Kaç video atmışız hemen ona bir bakalım. Ben bile aklımda tutamıyorum attığım videoların sayısına. Aklı Selim yazdık şöyle. 92 tane video atmışız arkadaşlar. Kaç ay oldu? 6, 11'i 4'ünde 7 ay falan oldu artık. 7. aya giriş yapmışız. Kasım'a girdik. Hatta 6,5 ay diyelim yani 7'ye giriyoruz. Bu sürede 92 adet video attık. Bence çok güzel. Yani her gün video atamasak da atmaya çalıştık. Elimizden geldiği kadar yaptık. Sizlerin desteği burada çok önemli. Artık biz yani 1000 aboneye ulaşmak istiyoruz. 1000 abone olduktan sonra tabii daha da böyle bir motive olmuş olacağız. Daha da video çekeceğiz inşallah. Ulaşabilirsek en kısa sürede çok güzel olacak. 1000'i duyunca bile insan böyle bir mutlu oluyor. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şuralardan bir yerlerden abone olabilirsiniz kanala.
Onun haricinde de bu şekilde vloglar gelecek daha fazla. Vlog çekeceğiz. Ne bileyim işte oda vlogu istediniz. Ben de çekeyim, çektim sizin için. Normal bir zamanda da çekilebilirdi de zaman yoktu. İşte Isparta'ya gittik geldik. Ne bileyim video atmak istemedim zaten. Deprem olduğu için. Öncelikle bütün vatanımızın, milletimizin geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum buradan. Allah sabırlar versin. Allah yardım etsin hepimize inşallah. O yüzden video da atmak istemedim fazla. Şimdi tekrardan videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrardan abone olup like atmayı unutmazsanız gerçekten mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videolarımızda hız kesmeden devam ediyor. Bunu da bildirimli yapalım. Videoyu kesmiştik ama arkadaşlar sonuna da böyle bir şey ekleyelim. Fotoğraflarımızı da çekilirken şu şekilde.